Ortaklı işe gelmem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah azze ve celle hakkında haber verdi ki Cenab-ı Hak ortakların en bonkörüdür. İzâ uşrike fî emrin terakahu lehum. Eğer bir işte Cenab-ı Hak ortaklığı edilmiş ise Allah kendi hissesini de ortaklara bırakır. Hepsi sizin olsun der. Yani Cenab-ı Hakk'ın %90 hissesi var o amelden. %2 hanım için düşünülmüş. %4 komşu görsün demiş. %5 cami cemaati de bilsin demiş. %1 de işte benim namım hayırsever şu olsun diye böyle niyetinde, ama aslan payı Cenab-ı Hakk'ın. Cenab-ı Hak o aslanı da payı da ortaklara bırakır. Allah ortakların en bonkörüdür. Adeta böyle masadan kalkar. Resulullah böyle teşbih etmiş. Cenab-ı Hak sadece ona yapılanı kabul eder. Sadece ona yapılanı. Bu da Kur'an'da bir ayettir. Cenab-ı Hak dedi ki, Estaizu billah, Ela lillahi dinul halis. Allah'a olan din ancak tertemiz olandır. Sadece ona özgü kılınmış olandır. Bunu ancak senin için ya yaptım ya Rabbi dediğinde burada denklemde başka bir hesap yok. Şunu bunu vesaire düşünmedim. Ela lillahi dinul halis. Böyle oldu mu o ameli yerden hiçbir şey çekemez. Yerin çekimine maruz kalmaz, yükselir. İleyhi yasadul kelimut tayyib vel amelus salihu yerfa'uhu. Bu ne büyük bir izzettir. Bakıyorsun buradan füzeyi gönderiyorlar, gidiyor, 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 gidiyor. İnsanlar içerisinde amelini gönderenlerin sayısı o kadar az ki, birinci kat semada, ikinci kat semada melekler karşılaşıyorlar. Aa, yine falancanın ameli gelmiş, yine çıkıyor, arşa çıkıyor. Hiçbir engel tanımıyor. Senin amelin neymiş? Tuvaletini temizlemiş. Neymiş? Caddedeki ezayı kaldırmış. Resulullah imandandır dedi. Neymiş? Kardeşinin durumuna yakınmış, ağlamış, sızlamış, dua için gece kalkmış. Çocuklar ölürken çaresiz bir katliam gözler önünde yapılırken acıyı yüreğinde hissetmiş, sızlanmış, parçalanmış. Ne yapabilirim diye kimse duymadan gizliden yardımlar göndermiş. Allah'la kendi arasında kimseye pazarlamamış, anlatmamış, göstermemiş, söylememiş. Melekler de itinayla almışlar, paketlemişler, götürmüşler.
İleyhi yasadul kelimut tayyib vel amelus salihu yerfa'uhu. Hayatı Cenab-ı Hak ile aramızda yaşıyoruz. Özel bir hatta, kırmızı bir hatta. O